Merhaba arkadaşlar, Kripto Burak kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Gate nokta io borsasının Twitter hesabını sekiz yüz elli k takipçiye ulaştırmak için yirmi bin dolarlık çekiliş düzenliyor. Bu çekilişe katılmak için öncelikle Gate nokta io hesabınızın olması gerekiyor. Daha sonra bir tane de Twitter hesabınızın olması gerekiyor. Şimdi açıklamadaki linkten çekiliş sayfasına geldiğimizde bizden istenen görevler burada yer alıyor. İlk önce buraya giriş yapmanız gerekiyor. Mail adresinizle veya sosyal medya hesaplarınızla basit şekilde giriş yapabilirsiniz. Buraya adınızı ve mail hesabınızı giriş yaptıktan sonra kaydet diyorsunuz. Bu kısımda basit görevler yer alıyor. Twitter hesabını takip etme, gönderip paylaşma, beğenip üç arkadaşını etiketleme gibi. Bunların hepsini yapmak zorunda değilsiniz ama ne kadar çok yaparsanız kazanma şansınız o kadar çok artar. Ama zorunlu olan tek kısım Gate nokta io hesabınızın olması gerekiyor. Çünkü eğer çekiliş size çıkarsa kazandıklarınız Gate hesabınıza yatırılacak. Bu yüzden Gate nokta io hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Gate hesabınız yoksa açıklamadaki linkten Gate nokta io kayıt ol linkine tıklayabilirsiniz. Daha sonra bu sayfaya geldiğinizde bir adet mail hesabınız ve şifre oluşturduktan sonra basit bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Sonraki butona bastıktan sonra mail hesabınıza doğrulama kodu gelecek. Mail hesabınızı doğruladıktan sonra hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Şimdi bu etkinlikte bizden istenen en önemli kural Gate hesabınızın kullanıcı I D'si. Sağ üstteki profil simgesine tıkladığınızda buradan bulabilirsiniz. Bizden sadece buradaki numarayı istiyor. Buradaki numarayı kopyaladıktan sonra gelip buraya yapıştırıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Sonra onaylandı. En önemli kısım burasıydı. Bundan sonrakileri yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Fakat ne kadar çok yaparsanız kazanma şansınız o kadar artacağı için yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer görevleri de hızlıca yapalım. Gate nokta io Twitter hesabını takip etmemizi istiyor. Takip et diyelim. Takip ede bastıktan sonra geri döndüğümüzde şu şekilde buraya Twitter kullanıcı adımızı yazmamızı istiyor. Bu da onaylandı. Sıradaki görevde çekiliş gönderisini paylaşmamızı istiyor. Hemen tıklayalım, bunu da yapalım. Bu alttaki butona tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Şimdi geri döndüğümüzde tamama tıklıyoruz. Bu görevi de halletmiş olduk. Şimdi bu görevde ise az önceki gönderiyi üç arkadaşımızı etiketleyip paylaşmamızı istiyor. Şimdi o gönderiye geri gelelim. Gönderiyi beğendikten sonra buradaki butondan tweet'i alıntılaya tıklıyoruz ve herhangi bir üç tane arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli olacaktır. Daha sonra tweetleye basıyoruz. Sonra buradaki tweet'i görüntüleye basın veya profilinizden gidin. Ben şimdi buradakinden basayım. Şimdi bunun linkini bizden istiyor. Bunun için şu sağ alttaki butona basarak tweet'in bağlantısını kopyalaya basabilirsiniz. Daha sonra çekiliş sayfasına geri geldiğimizde şuradan hemen bunu buraya yapıştırdıktan sonra tamam dedikten sonra bu görevi de yapmış oluyoruz. En son görev ise bu çekilişi arkadaşlarınızla paylaşıp daha fazla kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.